Vay canına, çok güzel görünüyorum. Aa, selam. Orada olduğunu görmemişim. Oo, vay canına. Bu da hep böyle olur. Ah, fena oldum. Başım dönüyor. Ha? Aa, Yeti! Buradan hemen kaçmam lazım. Oh. Gözlüğünü unuttun. Kızlar şuna bir bakın. Yok artık. Bu şaka çorapları acayip işe yarıyor. Dediğim gibi ben her zaman iyi görünürüm. Ah, ne güzel uyumuşum. Hadi uyan bakalım, artık giyinme zamanı. Hoş ama yeterince değil. Böyle daha iyi. Saçlarımı da yapsam iyi olur. Oh, bu hiç iyi değil. Ah, işte bu bana yakıştı. Bir şey eksik. Buldum, biraz takıya ihtiyacım var. Her kızın hayatında biraz parıltıya yer vardır. Çok çok güzel. Kıyafetime de çok güzel uyacak. Alex'in bunu bana verdiği anı hala hatırlıyorum. Çok romantikti. Harika bir çocuk o. Ve o zamandan beri buna bayılıyorum. Tamam, sanırım hazırım. Artık çıkayım. Ha? Bu Alex değil mi? Başka bir kızla konuşuyor. Acaba ne diyor? Bu gördüğüm en komik filmdi. Ha, az kalsın unutuyordum. Sana bir şey aldım. Gözlerini kapa. Aa, sürprizlere bayılırım. Sevgiline sürpriz yapmak için bir kase epoksi reçineye ihtiyacın var. Sonra bunu içine sim ekliyorsun. Sim iyice karışana kadar reçineyi karıştırıyorsun. Güzel görünüyor. Şimdi kalp şeklinde bir kalıp alıyorsun ve içine epoksi reçineyi döküyorsun. Kalıbı tamamen doldurup sertleşmesi için bırakıyorsun. Reçine sertleştiğinde kalıbı çıkarıyorsun. Sonra buna bir zincir takıyorsun. Geriye kalan şey bunu şanslı kişiye vermek oluyor. Tamam, gözlerini açabilirsin. Oh, vay canına, bu benim için mi? Dur, ben halledeyim. Ama onun sevgilisinin ben olduğumu sanıyordum. Artık yeter. Bunu nasıl yaparsın? Bu aynı benim kolyeme benziyor. Al, sen de kalsın. Ah, selam. Sanırım Cheryl'ın sevgilisi yok. Selam Cheryl. Bu çizimimle çok gurur duyuyorum. Çok çok güzel. Bayıldım. Ne haber inekler? Oh, selam Mandy. Selam. Farklı bir şey fark ettin mi? Vay, bu gerçek mi? Biraz mürekkep olsun istedim. Dahası var. Benim derin bir tuvalimdir. Çok havalısın. Hadi açılın artık, şöhretimi mahvediyorsunuz. Hiçbir şeye benzemiyorlar. Bu gürültü de nedir?
Keşke ben de bu kadar popüler olsam. Oh, bu çok üzücü. Stacy'ye yardım etmem lazım. Bu işe yarayabilir. Gazlı kalemin kapağını çıkar, sonra ucunu dikkatlice kesmek için bir bıçak kullan. Bunu hallettiğinde tekrar ufak bir parça kes. Aynen böyle. Şimdi bununla bir kalp yapıyorsun. Çok harika. Mandy kendisinin çok havalı olduğunu düşünüyor. Belki bu konuda sana yardımcı olabilirim. Ne? Belki senin de biraz taze mürekkebe ihtiyacın vardır. Neden bahsediyor? Bir dakika, anladım. Vay canına. Kalemin ucunu cildime bastırabilirim. Dövme gibi olacak ama kalıcı değil. Güzel görünüyor. Vay canına, dövmelerine bayıldım. Ama benim de dövmelerim var. İşte başardık. Neyse, belli etmeyelim. Şşt, gel buraya çabuk. Şuna bir bak. Bu bizim sırrımız. Şşt. Ah ah, ben de bir zamanlar genç ve güzeldim. Neden yaşlandım ki? Çok popülerdim. Şimdi ise sadece örgü örüp kedi seviyorum. Merhaba büyükanne. Aha, merhaba canım, gel otur. Sorun nedir? Neden ağlıyorsun? Ah, aptalca bir şey. Anlat bana. Bu bir aşk ve kalp kırıklığı hakkında bir hikaye. Seni bir yaz günüyle karşılaştırırsam... İkiniz de benim için aynısınız sevgilim. Hayatımda olduğun için çok şanslıyım. Vay canına. O da kim? Bu çiçekler çok güzel kokuyor. Ne şirin bir şey. Ben yanı başındayım ve seni duyabiliyorum. Farkında mısın acaba? Ben çiçeklerden bahsediyorum gerçekten. Oo, büyük anne, çok üzüldüm. Ben onunla yarışamam ki, artık sonsuza kadar yalnız kalacağım. O kedi miydi? Bana bir bak, yaşlı ve kırış kırışım. Alex'in dikkatini çekmeme bundan sonra imkan yok. Evet, bu bir sorun. Aa, benim bir fikrim var. Bende bir yüz maskesi var, onu deneyebilirsin, onun yardım olabilir. Sanki banka soyacakmışım gibi oldum. Ama bu Alex'i geri kazanmamı sağlayacaksa yapmaya değer. Bunu uyurken yüzüne tak. İyi geceler büyük anne. Şu ayna neredeydi? Umarım bu şey işe yaramıştır. Cildim. Kırışıklık falan kalmamış. Tekrar genç görünüyorum. Artık sarkmalar yok. Bu inanılmaz. Alex'in beni görmesi için sabırsızlanıyorum.
Hazırlansam iyi olacak. Ah, bu kahve çok iyi geldi. Oh, işte oradaymış. Hadi bunu yapabilirsin. Ho ho. Ahem. Burada ne var acaba? Mandy, müthiş görünüyorsun. Kes şunu. <laughs> Oh, bu genç adam da kim? Oh, merhaba. Hey, o benim kız arkadaşım. Bugün annemin doğum günü. Ona bir resim yapacağım. Çok güzel olacak. Yapraklar için biraz yeşil. Bu pek iyi gitmiyor. Resim mahvoldu. Belki Mandy bana yardım eder. Mandy, Mandy. La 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 la. Tuvalette oturuyorum. Evet öyle. Mandy, aç şu kapıyı. Pa, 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 pa. Bana yardım etmen lazım. Resmim mahvoldu. Oh, bu çok rahatlatıcı. Lütfen, çok lütfen. Oh, bu çok iyi geliyor. Beni yalnız bırakır mısın? Oh, bir dakika. Kilidi tokayla açabilirim. Bunu filmlerde görmüştüm. Nemlendiricimi unutmayayım. Başardım. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Mandy, Mandy. Sen burada ne yapıyorsun? Resim yapmaya çalışıyorum ama mahvettim. Bana yardım etmen lazım. Bu kulak temizleme çubuğu çok mu derinde? Böyle daha iyi. Bu aklıma bir fikir getirdi. Hadi o zaman. Bunun için daha fazla çubuğa ihtiyacımız olacak. Hepsini böyle bir araya getireceğiz. Sonra bunları bir paket lastiğiyle bağlayacağız. Şimdi resim yapabilirsin. Nasıl? Çubukları yeşil boyaya bandır. Sonra bunları kağıda bastır. Bu yaprak efekti yaratacak. Vay canına. Ben deneyebilir miyim? Çok kolay. Oh, bir fikrim var. Bunun için tek bir çubuğa ihtiyacım var. Bu çok güzel görünecek. Sarı boyayla noktalar yapacağım. Oh, harika görünüyor. Bunu da unutma ama. Bu bir arı kovanı değil mi? İşte böyle olacak. Her kovanda arılar olmalı. Nasıl görünüyor? Müthiş. Nihayet. Annem geldi. Harika vakit geçirdim. Bu çiçekler çok güzel. Merhaba anneciğim.
Doğum günün kutlu olsun. Bir dakika, annemin doğum günü mü? Paniğe kapılma. Sana bir resim yaptık. Bir dakika, biz mi yaptık? Oh canım kızlarım, bu harika. Çok yeteneklisiniz. Günlük sorunlar için senin en iyi tüyoların neler? Aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.